Erzincan'da yaşayan yetmiş altı yaşındaki Sebahattin Tanoğlu, yarım asrı aşkındır yirmi metrekarelik dükkanında saat tamir ediyor. İlk kez bin dokuz yüz altmışlı yıllarda abisinin telkin ve ısrarlarıyla saatçide çalışmaya başladı. Çırak olarak bir süre çalışıp askere giden Tanoğlu, bin dokuz yüz yetmişte Merkez Çarşısı'nda dükkanını açarak kendi işini yapmaya başladı. Tanoğlu, o gün bugündür yirmi metrekarelik dükkanında akreple yelkovanın kovalamacasına tanıklık ediyor. Saat ustası Sebahattin Tanoğlu, mesleğe ilk başladığı günden günümüze kadar yaptığı işe büyük önem verdiğini belirterek yalnızca para kazanmak için çalışmadığını vurguladı.
bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz yetmişte, bin dokuz yüz yetmişte burayı tuttum. Efendi o gün bugün abrada uğraştım durdum. Ef-, yani, e, bezmedim, usanmadım. Efendi buradan, e, çalıştım. Üç tane çocuk büyüttüm. Onları, e, evlendirdim, ev var sahibi ettim. Şimdi bizim bu meslekte insan bir işi bir saati ele alıp yaptığın zaman mutlu oluyorsun. Yani biz para kazanacağım diye değil. Evvela yani abu zihniyet, yani kafa, kafaya yerleştiriyorsun. Abunu bir hayırsına yapaydım. Gün oluyordu gece, gece bile saat yapıyordum. Geceler, geceleri. Efendim sabahlara kadar uğraşıyorduk.